Eski ve büyülü evde gölgeler dans eder, fısıltılar dolaşır. Cenk meraklı gözlerle bu yeri evi olarak kabul eder. Parıldayan oyun.
Bir zamanlar, Küçük Cenk adında sevimli bir çocuk yaşardı. Cenk, eski ve büyülü bir evde yaşardı. Odası, rengarenk oyuncaklarla dolu büyülü bir dünyaya benziyordu. Cenk'in en sevdiği oyuncak ise eski ve yıpranmış bir ayıcıktı. Bu ayıcık, Cenk için en değerli hazinelerden biriydi. Bir gün, Cenk oyun oynarken, ansızın ayıcığını bulamadı. Odada dolanan sessiz bir hüzün vardı. Ayıcığın olduğu yeri, büyük bir belirsizlik kaplamıştı. Cenk, odasında sessizce otururken, ansızın tuhaf bir gölge fark etti. Gölgeler arasından ayıcık belirdi ve sonra kayboldu. Cenk, korkuyla gözlerini ovuşturdu ama oyuncak bir daha gözükmedi. Üzerinde gittikçe artan bir gerginlik vardı. Dolabın arkasından hafifçe gıcırtılar, kitaplığın üstünden tuhaf sesler geliyordu. Cenk, cesaretini toplayarak odanın köşelerini araştırmaya başladı. O sırada kapı hafifçe kapanarak tıkırtılar çıkardı. Cenk'in kalbi hızla atmaya başladı. Tam o sırada odanın köşesinde hayaletimsi bir varlık gördü. Birdenbire tüm oyuncaklar canlanmış gibi göründü ve Cenk'i kovalamaya başladılar. Oyuncaklar teker teker hareketleniyor, üzerine geliyordu. Cenk korkuyla kaçmaya çalıştı, ancak her adımında daha da yaklaştıklarını hissediyordu. Sonunda Cenk bir anda uyandı. Odada her şey normaldi. Ancak kaybolan ayıcığı hala bulamadı. Derin bir nefes alıp yavaşça odasına döndü. Gözleri hala endişeyle doluydu. Cenk, gözlerini ovuşturduktan sonra tekrar oyuncakları aramaya başladı. Ancak kaybolan ayıcığı bulamadı. Bir an için odada sessizlik hakimdi. Sonra derin bir çıtırtı sesi duyuldu. Cenk'in kalbi hızla atmaya başladı. Oda birdenbire karanlıkla doldu. Cenk, çaresizce etrafa bakındı. Ansızın, bir hayaletin eli ona uzattı ve onu çekmeye başladı. Cenk, korku içinde bir çığlık attı ve ansızın uyandı. Cenk'in yatağında terli bir şekilde oturduğu yerdeydi. Odanın köşesinde eski ve yıpranmış ayıcığı gördü. Ancak bu sefer ayıcık sadece karanlıkta bir gölge gibiydi. Cenk derin bir nefes alarak oyuncak ayıcığı kucağına aldı ve ansızın odada sessiz bir gülüş duydu ve sonra her şey tekrar sessizliğe gömüldü.
Hayal et.